İçinde bulunduğumuz bu galakside bir insanın neye ihtiyacı olabilir hiç düşündünüz mü? Para, aşk, mutluluk, başarı olabilir. Ama bunların hepsinden daha önemli bir şey var. Şu hayatta hiçbir şeyiniz olmasa dahi en azından hayata karşı bir duruşunuz olmalı. Eğer bir duruşunuz olursa eloğlu sizi tenkit ederken içinden biri çıkıp olsun, en azından hayata karşı bir duruşu var diyebilir. İşte o yüzden belki de duruşu olmayan arkadaşlarımız için bugün sizi duruşlar dünyasında engin bir yolculuğa çıkartacağım. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Düz duruş, yan duruş, arkası dönük duruş, meditasyon duruşu, adam sen de duruşu, çömelme duruşu, hava alanında uçak bekleme duruşu, TEDx'e çağırdılar ama ne anlatacağımı bilmiyorum duruşu, yeni ebeveyn duruşu, rap albümü çıkaracağım fakat altyapı yapacak adam lazım duruşu, satılacak bir şeyim var duruşu, sipariş verdim bekliyorum duruşu, politik görüşlerimi kendime saklıyorum duruşu, her an sıkıntı çıkarabilirim duruşu, otobüsü kaçıran adam duruşu, yukarı bakma duruşu, o taksiyi ben çevirmiştim, sen önüme atlayıp neden biniyorsun duruşu, mütevazı duruş. Instagram'a Instagram denmesini kanıksadım ama ben böyle söylemeyi reddediyorum duruşu. Kilo aldım, fark ettirmemeliyim duruşu. Hayırdır inşallah duruşu. Has siktir duruşu. Aynen duruşu. Üşüyorum duruşu. Reklam ödüllerine jüri olduğum sitede yayınlanacak fotoğrafım için poz veriyorum duruşu. YouTube kanalı açtım, kimse abone olmuyor duruşu. Patronum olmasan ağzını burnunu kırardım ama patronumsun duruşu. Bir tane tek kaşarlı tost, bir de cam bardakta çay duruşu. Geçen gün aklıma çok komik bir şey gelmişti ama ne olduğunu unuttum duruşu. Çok uzakta bir taksi var ama dolu mu boş mu anlayamıyorum duruşu. Tuttuğum takım dünya starı transfer etti, havalimanında onu bekliyorum duruşu. Halı sahada gereksiz bir atağa koştum, dalağım şişti, defansa dönemeyeceğim galiba duruşu. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor duruşu. Tek ayak üzeri planör duruşu.
Evet, şu hayatta bir duruşu olmayan ya da mevcut duruşundan memnun olmayan arkadaşlarımız için birçok duruş gösterdim. Siz de bu duruşlardan birini alıp hayatınıza uygulayabilir ya da bununla yetinmeyip kendi duruşlarınızı icat edebilirsiniz. Bu sayede orijinal bir duruş sahibi olup belki de başka arkadaşlarınıza örnek bile teşkil edebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi şu hayatta her şeyden evvel bir duruşunuz olmalı. Görüşmek üzere.